Deve Mucizesi. Salih aleyhisselam, kavminin cehalet ve gafletine çok üzülmüştü. Bir müddet onları terk ederek aralarından ayrıldı. Dönüşünde Cenab-ı Hak kavmine Hazreti Salih'in peygamberlik heybetini gösterdi. Kavmi onun bu heybetinden ürktü. Salih aleyhisselam, kavmin reisi olan Cenda'nın yanına gitti. Cenda, doğru söylüyorsan seni imtihan edeceğiz dedi. El-Katibe diye bir kaya vardı. Cenda bu kayayı kastederek şöyle dedi: Seninle oraya gideceğiz. Senin ilahın o kayadan kırmızı tüylü doğurmak üzere olan dişi bir deve çıkarsın. Yavrusunun rengi de annesinin renginde olsun. Kavmi de istihzalı bir şekilde, sütü yazın serin, kışın sıcak olsun. Bu sütten içen her hasta şifa bulsun. Fakir bir kimse ise fakirlikten kurtulsun dediler. O zaman da bu kavim için en kıymetli şey, kızıl renkli deveydi. Bu sebeple Salih aleyhisselam'dan kızıl tüylü bir deve istemişlerdi. Bütün Semud kavmi toplandı. Salih aleyhisselam namaza durdu. Cenab-ı Hakk'a iltica etti. Kaya büyümeye başladı. Sancılı sesler çıkardı ve içinden kızıl renkli bir deve, La ilahe illallah, Salihun Nebiyullah diyerek çıktı. Cenda, Salih aleyhisselam'ı alnından öptü. 100 kişiyle birlikte tevhid akidesine girdi. Kavmine de şöyle dedi: Ey kavmim! Bu körlük kafi. Ben, kendisinden başka hiçbir mabud olmayan, eşi ve benzeri bulunmayan Allah'a ve onun peygamberi Hazreti Salih'e iman ettim. Puthanenin reisi ise, sihir olan bir şeye ne çabuk meylediyorsunuz? Ben size daha büyüğünü göstereceğim dedi. Böylece yeni iman edecek olanları, Cenda'nın kardeşi dahil kalplerini değiştirdi. Cenda'nın tacını kardeşinin başına koyarak, bundan sonra reisimiz sensin dedi. Cenda ise evine gitti ve oradaki bütün putları kırdı. Kendisine ait malları da tevhid akidesini kabul eden müminlere taksim etti. Sert ve keçeleşmiş bir libas giydi. O da tevhidi tebliğe başladı. Salih aleyhisselamın baş yardımcılarından oldu. İmansız putperestler Cenda'ya yazık sana, sen de Salih'in sihirine kandın diyorlardı. Cenda ise onların dediklerini aldırmıyor ve Salih aleyhisselamın yanından ayrılmıyordu. Allah Teala Hazreti Salih'e buyurdu: Gerçekten onları imtihan etmek için dişi deveyi gönderen biziz. Sen onları gözetle ve sabret. El-Kamer 27. Salih aleyhisselam, devesi için ilahi vahiy ile bir ölçü koydu. Ey kavmim! İşte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın. Allah'ın arzında yesin içsin. Ona kötülük dokundurmayın. Sonra sizi yakın bir azap yakalar. Hud 64. Salih, işte mucize bu dişi devedir. Onun bir su içme hakkı vardır. Belli bir günün içme hakkı da sizindir. Ona bir kötülükle ilişmeyin, yoksa sizi muazzam bir günün azabı yakalayıverir dedi. Eş-Şuara 155-156, Eş-Şems 13. Deve, yavrusuyla beraber otlar ve Allah'ı tesbih ederdi. Diğer hayvanlar da onun heybetinden korkup kaçardı. Deve kim süt isterse gelsin alsın derdi. Semutlular da gelir kaplarını doldurup giderlerdi. Deve su içtikçe tesbihe devam ederdi. Sütünü içen müminler şifa bulurlardı.